Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda güzel bir sütlaç tarifi hazırlayacağım. Benim hazırladığım sütlaç diğerlerinden biraz farklı. Farkını az sonra detaylarıyla izlediğinizde göreceksiniz. Sütçüden aldığım iki litre sütü kaynaması için tencere içerisine aldım. Önce kaynatıp sonrasında tatlıyı hazırlayacağım. Bir tencere içerisine bir su bardağı pirinci ekledim. Üzerine iki buçuk su bardağı su ilavesi yapıp kısık ateşte lapa kıvamına gelinceye dek pişireceğim. Sütü orta ateşte köpük köpük oluncaya dek kaynattım. Yaklaşık otuz dakika kaynattım sütü. Süt açık süt olduğundan, sütçüden aldığımdan paket süt olmadığından iyice kaynattım. Sütlacı hazırlamadan. Sütü soğumaya bıraktım. otuz beş dakika lapa kıvamına gelinceye dek pirinci de haşladım. Pirinci de soğutacağım. Sonrasında sütlacın yapımına geçeceğim. Diğer sütlaçlardan bu sütlacı ayıran işte farkı burada. üç tane yumurtayı bir kabın içerisine alıyorum. Hazırlayacağım bu sütlaçta pirinç unu ya da nişasta olmayacak ama şahane bir kıvam yakalayacağım. İnanılmaz lezzetli bir sütlaç kanalımda sizleri bekliyor. Sizler de hazırladığınızda zaten ne kadar lezzetli olduğunu tadarak göreceksiniz. iki su bardağı toz şeker ekledim. üç yumurtanın üzerine iyice karıştırıyorum. Bu aşamada iyice karıştırmanızı öneriyorum. İçerisinde tam yumurta eklediğim için beyazının iyice karışması gerek. Toz şeker ve yumurtaları güzelce karıştırdım. İçerisine üç su bardağı ılık süt ekleyeceğim. Sütün ılıklığı elinizi değdirdiğinizde yakmaması gerekiyor. Sütü ve pirinci soğutup sonrasında sütlacı hazırladım. Söylediğim gibi bu karışımı hazırladığınız zaman elinizi süte batırdığınızda yakmaması lazım. üç su bardağı sütü de ekledim. Karışımın içerisine iyice karıştırdım ve kenara alıp sütlacın yapımına geçeceğim.
Geri kalan sütün içerisine haşlamış olduğum pirinci ekliyorum. Pirinç gözünüze fazla gelmesin. Söylediğim gibi içerisine nişasta ya da pirinç unu eklemediğimden kıvamını veren içerisindeki pirinç ve yumurta. Ocağın altını açtım. Pirinci topaklanan kısımlarını açarak, karıştırarak pişiriyorum. Üzerinde kalan kaymağını da almadım. Lezzetine sütlacın biraz daha lezzet katsın diye. Hazırlayacağım bu tarifin lezzeti normal sütlaca göre bir kat daha lezzetli. Neden derseniz içerisindeki yumurta bu sütlacı bir kıvam veriyor ve içerisindeki yumurta bir pastacı kreması ya da bir dondurma lezzeti veriyor o sütlaca. Sizler de yediğinizde göreceksiniz. O lezzeti birebir alacaksınız. Gerçekten beğeneceğiniz bir sütlaç tarifi. İçerisine karışımı ekledim. Karışımı nasıl hazırlamıştım? üç yumurta, iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı ılık sütle bir karışım hazırladım. Pirinç ve sütün içerisine ilave ettim. Bir çırpıcıyla karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada yüksek ateşte yine ocağın altı ve sürekli karıştırıyorum. Dibine yapışmasın hazırladığım sütlaç diye. Karıştırmadan pişirirseniz içerisindeki pirinç dibine sarar ve güzel bir sütlaç olmaz. Sürekli karıştırarak altını kapatana dek karıştırdım sütlacı. Karıştırdığınız zaman hem daha da güzel bir kıvam alıyor. İçerisindeki pirinçler topaklanmıyor. Söylemiştim, içerisine pirinç unu ya da nişasta eklemedim. Kendine, kendi kendine koyuldu. İçerisindeki yumurta ve pirinç sütlacın koyulmasını sağladı. Gördüğünüz gibi gayet kıvamı yerinde bir sütlaç oldu. İyice çırparak son aşamalara geldim. Çırpmaya devam ediyorum.
Yoğunluğunu görüyorsunuz. İnanılmaz lezzetli bir sütlaç tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Karıştırdığım sütlacı ocaktan alacağım. Sonrasında kaselere dolduracağım ve soğumasını bekledikten sonra sizlere son aşamasını da göstereceğim. Ocağın altını kapatıyorum ve kaselere doldurmak üzere ocaktan aldım. Görüyorsunuz kıvamını. İçerisindeki pirinç hiç fazla gelmesin gözünüze. Pirinç ve içerisindeki yumurta zaten hem lezzet hem de kıvam verdi sütlaca. Kaselere dolduruyorum. Ben bayağı bir hazırladım. Sizler dilerseniz malzemeyi azaltarak daha az hazırlayabilirsiniz. Bizim evde sütlaç çok seviliyor ve özellikle oğlum tabak tabak yer. Bu yüzden bayağı bir hazırladım. Rengini, kıvamını görüyorsunuz. Soğumaya bıraktım. Sonrasında süsleyip sizlere kaşıkla kıvamını da göstereceğim. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında listeli bir şekilde belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz içerisindeki malzemelere. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum. Kaşığa aldığımda görüyorsunuz kıvamını.